A ve B birer gerçek sayı olmak üzere iki tane eşitsizlik verilmiş. A eksi B farkı soruluyor. Önce A'yı bulalım. Eşitsizliğimizi düzenlersek A kare eksi 6A eksi 40 küçüktür 0'dır. Çarpımları eksi 40, toplamları eksi 6 olan sayılar nelerdir? Artı 4 ve eksi 10'dur değil mi? İkisinin çarpımı eksi 40'tır. Toplamları da eksi 6'dır. Bu durumda eşitsizliğimizi 0 yapan değerleri bulursak eksi 4 ve 10'u elde ederiz. Bu tip sorularda tablo çizmemize gerek kalmadan eşitsizliği sağlayan değer aralığını tespit edebiliriz. İşaret küçük olduğu zaman eşitsizliği sağlayan değerler eşitsizliği sıfır yapan değerlerin arasındaki sayılardır. Bunu ezberlemenize gerek yok. Örneğin A'ya 0 verirsek 0 küçüktür 40 olduğu için sağlamasını da yapmış oluruz. Eksi 4 küçüktür A küçüktür 10 olduğuna göre eşitsizliği sağlayan en büyük A tam sayısı A 9 olur. Aynı şekilde B'yi bulalım. Eşitsizliği düzenlersek B kare artı 3B eksi 70 küçüktür 0'dır. Çarpımları eksi 70, toplamları artı 3 olan sayılar eksi 7 ve artı 10'dur. Bu durumda eşitsizlik B eksi 7 çarpı B artı 10 küçüktür 0 olacaktır. Eşitsizliği 0 yapan değerler ise artı 7 ve eksi 10'dur. İşaret küçüktür olduğu için eşitsizliği sağlayan değerler eşitsizliği 0 yapan değerlerin arasındaki sayılardır. Eksi 10 küçüktür B küçüktür 7 olduğuna göre eşitsizliği sağlayan en küçük B tam sayısı eksi 9 olur. Bu durumda A eksi B farkı 9 eksi eksi 9 eşittir 18 buluruz.